Hayır diyorum ki yayına buradan başlayacağım. Ceyhun diyor ki neden? Ya canım buradan başlamak istiyor diyorum ya. Yani bugün de böyle olsun. Çok eskilerden bir dostum konuk. Siz de böyle misafiriniz geldiğinizde hazırlamaz mısınız evinizi? Burası da benim bir nevi evim sayılır. Bana diyor ki bu bebeklerle ne yapacaksın programda, oynayacak mısın diyor. Burcu ellerine sağlık, çok güzel olmuş bebeklerim. Ben de dedim ki konuğuma vallahi bazen ben oynayacağım, bazen sen oynayacaksın. Bakayım oturmayı biliyorlar mı yoksa benim gibi hareketliler mi? Bilmiyorum. Bugünkü konuğumla beraber hangi cümlenin peşinden gideceğiz? Seni ayakta tutacağım, sen merak etme. Bakayım durabilecek misin? Şimdilik dur bakayım, ben halledeceğim gelince yanına. Bunlar böyle biraz başına buyruk bebeklermiş ama tatlı bebekler. Nasıl bir cümlenin peşinden gidiyoruz? Sanat dünyayı yansıtan bir ayna değil, dünyanın onunla şekillendirdiği bir çekiçtir diyor Bertolt Brecht. Tabii bu konu hakkında yeterince bilgi sahibi olan bir arkadaşımı, uzun zamanlar öncesinden bir arkadaşımı davet edeceğim. Sevgili Renan Bilek geliyor. Hoş geldin Renancığım. Nasılsın?
Bomba gibi. Seni gördüm daha iyi oldum. Sen nasılsın?
İyiyim, seni gördüm daha iyi oldum.
Aa, nefis o zaman.
Tazecik suyunu hemen koydum bardağına.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ayağına sağlık her şeyden önce. Ne iyi ettin de geldin?
Aşk olsun, sen çağırırsın da gelmem mi?
Yani böyle bu stüdyo, bu program biraz şey gibi oldu. Hani benim evimmiş de uzun zamandır görmediğim dostlarımı da ağırlayabilme imkanına sahip olduğum tatlı bir stüdyo. Ekip arkadaşlarım ve ben. Böyle güzel bir program oldu açıkçası.
Ne güzel olmuş ama bize de bahane oldu yani.
Bize de bahane oldu.
Kaç zamandır görüşemiyorduk.
Ayıptır söylemesi çok zaman.
Fakat öyle bir anons ettin ki yani mesela ben seyrediyor olsam derim ki ya bir hanımefendi geliyor ya bir çocuk geliyor.
Değil mi?
Tamam.
Ben içindeki çocuğu ağırlamayı düşünüyorum bugün.
Bunu çok etrafta söylemeyelim ama.
Bence söyleyelim.
Söylemeyelim ya.
Ya söyleyelim.
Çok bu zamanda çünkü ne kadar naif, ne kadar işte iyi niyetli olursan o kadar salak sanıyor ya insanlar. Gerçi çok da umurumuzda değil.
Biz de diyelim ki siz bildiğinizi sanıyorsunuz diyelim.
Yani umurumda da değil. Kimin ne dediğine göre yaşayan bir adam değilim ama eskiden kızdığım şeylere artık kırılıyorum.
Değil. Hiç olmadın.
O üzücü oluyor. Anlatabiliyor muyum?
Eskiden de kırılıyordun. Hep çok naiftin aslında.
Ama sinirli bir adam, kızgın bir adamdım.
Böyle evet, yani şöyle aslında hani benim dış yorumum şu. Eskiden de çok kırılırdın ama kırıldım demek yerine bir öfkeyle cevap vermeyi tercih ederdin.
Tamam bu muhabbet kötü yere gidiyor.
Evet.
Beni bu kadar açma ama yani lütfen. Hayır rica.
Kötü, öyle duvarlı mı olsun, gizemli mi olsun?
Tabii tabii tabii. Tabii. Gizem değil de yani ne kadar mesafeli olursan o kadar rahat ediyorsun.
Neden?
Ceyda, kötü enerji üretmek istemiyorum. Yani menfi konuşmak istemiyorum ama yani gidişattan hiç memnun değilim insan ilişkileri olarak da. Yani ekonomi her zaman kötü olabilir. Her zaman tatsızlıklar, sıkıntılar olabilir. Ya da Türkiye Cumhuriyeti tarihine baktığın zaman yani daha kötü dönemler yaşanmadı mı? Özür dilerim. Yani Kurtuluş Savaşı yaşamış bir.
Her zaman dünya tarihinde de tabii ki karneyle alındı ekmekler.
Tabii canım, insanlık tarihinde de doğru. Ama güzel bir gelecek beklerken böyle dip bir şekilde insanlığın değişmesi, insanların değişmesine akıl sır erdiremiyorum ve içim el vermiyor açıkçası. Yani muhtemelen işte psikologların, sosyologların açıklaması gereken şeyler, bunları açıklamaya çalışmak çok yanlış olur diye düşünüyorum. Çünkü her kafadan bir ses çıkar, herkes bir şey söyler. Tabii ki fikrimiz olacak ama yani gücüm yetmez bunları açıklamaya diye düşünüyorum. Sadece şaşırıyorum ve üzülüyorum. Yani insan olarak çok değiştik. Benim şimdi herkes zaten kendi çocukluğundan bahseder çocuğuna. Hani bizim zamanımızda şöyleydi diye ama güvenilirlik, topluma güvenilirlik olarak çok kötü bir dönemdeyiz.
Evet.
Çok kötü yerlerdeyiz.
Bülent hep söyler yani biz sobayla büyüyen, ondan sonra da teknolojinin geldiği yere bak. Biz bu arada büyüdük yani. Sobada kestane pişiriyorduk. Üstünde yemek ısınıyordu, yiyorduk.
Şöyle düşün. Ya televizyonun eve girişini biliyorsun mesela.
Yani evet.
Televizyonun. Hem de tüplü siyah beyaz yani renk.
Evet, tüplü televizyonda seyrettik.
Tabii tüplü televizyon.
Sonra önümüze bir Commodore 64 geldi.
Tabii.
Şimdi geldiğimiz yere bak yani telsiz gibi bir telefon girdi hayatımıza önce. Takoz kapı çarpmasın diye koysan olur yani.
Sokakta ilk cep telefonuyla konuşanı gördüğümüzde dalgamızı geçiyorduk.
Evet.
Sokakta konuşuyor terbiyesiz ukala diye.
Evet.
Kablosuna dolaşma dikkat et he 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 falan diye ama biz de ya benim ilk maça gidiş hikayem var bak çok güzeldir.
Evet.
Biz çünkü küçükken radyodan dinliyoruz. Ha, hatırlarsın ha, çocuk tiyatrosu vardı.
Tabii.
Sabahları işte arkası yarın vardı. Pazar günleri de maçlar oradan verilirdi. İşte şeyden muhtemelen stüdyoda bir kulübe, stadyumda bir kulübeden konuşulduğu için fondan gelir sesler böyle ay falan diye.
Evet. Evet.
Orada spiker konuşuyor. İşte şu anda Ankara Radyosu'ndan bir spiker der ki şimdi işte Trabzon'a bağlanıyoruz. İşte Trabzon Avni Aker Stadyumunda skor veriyor. İşte Trabzon 1, Ankaragücü 0. Hop Ankara'ya dönerler. Ankara der ki işte şimdi İstanbul'a bağlanıp dakika ve skor alıyoruz der mesela.
Evet, evet, aynen öyle.
Döndüğü anda o arada mesela gole denk düşersin. Şimdi camekanlı yerden tribünün sesi geldiği için o şöyle gelir sana diye.
Evet. O kadar.
O kadar gelir.
Tabii.
İlk maça gittim abimle. Gol oldu. Ben şöyle kalktım. Ha diye. Abim kafama vurdu. Salak, o radyoda öyle duyuluyor. Sen normal bağır dedi.
Ya kıyamam.
Çünkü her şeyi öyle algılıyorsun.
Tabii.
Radyoyla algılıyorsun abi. İçinde ne var diye merak ediyorduk. Geldiğimiz noktaya baksana.
Dolayısıyla bu uyumlanmayla ilgili böyle iniş çıkışlar yaşıyor olabiliriz. Bir kart çeksene, ne soru gelecek sana? Ben de bilmiyorum. Böyle bir sürü soru var.
Ne renk istiyorsun?
Canın hangisini istiyorsun?
Bunları İtalya'dan mı getirdin böyle?
Bunlar böyle evet.
Ha?
<laughs> İtalya'nın soruları.
İtalya'dan. O zaman, o zaman, o zaman.
Hakikaten İtalya olmuş. Ben de şimdi ilk kez sen böyle sor.
Tabii tabii bak hop hop.
Bir mavi de koyalım arkadaşlar aralara.
Hop Fransa olsun buraya.
Sarılar, maviler, morlar bir şeyler.
Hop, güzel. O zaman Sevdiğim renkten başlayalım. Bir tane mi çekeceğiz?
Hadi bakalım. Bir tane soru.
Sıradan mı çekmek zorundayım?
Nasıl istersen.
Aradan çeksem bilirim.
Çek. Gene aynı soru çık.
Açıyor muyum?
Evet evet, soruyu cevap.
Aynı soruysa değiştiririz.
Tamam bakalım ne çıkacak. Hii.
Hiç terk edildi mi? Kim?
Sen.
Ben.
Evet.
Edilmişimdir herhalde yani doğrudan. Tabii tabii. Aa, tabii çok.
Çok mu terk edildin?
Tabii canım. Ben ama yani bir hafta olsun bir ay olsun aşk adamıydım ben, maymun gibi aşık olurdum ben ya. Bayılırım.
Dul mu? Dili geçmiş, ne oldu?
Ya tabii canım. Büyüdük.
O ne ya?
Büyüdüm.
Ne oluyor büyüyünce?
Akıllanıyorsun.
Bana bunlarla gelme.
<laughs> Neyle geleyim, ne isterdim?
Ne bir...
Paket yapıp getireyim.
Olur mu canım öyle şey? Büyüdüysen aşkın daha çok hakkını vermen lazım.
Başka önceliklerim var şu anda.
Ay bu ne biçim laf? Deme böyle şeyler bana.
Beğenmedin. Ceyda senin beğeneceğine göre mi yaşayacağım?
Sevmedim bu sözü. Hayır, senden böyle bir şey duyduğum için hiç anlıyorsun ne demek istediğimi.
Hayır anlamıyorum.
Yan çevirme.
<laughs> Hayır, salağa yatıyorum, anlamıyorum.
Olmaz, sen bunu diyemezsin.
Derim, dedim.
Olmaz, yok burada bir şey var. Gene mi kırıldın çok? Ne?
Vallahi hiç uzun süredir bir şey yok yani. Çocuk büyütüyorum.
Aşık olmuyor musun?
Yok.
İstemediğin için mi?
Bilmem. Sorgulamadığım için.
Aa.
Bayağı şey, uzanayım mı şuraya? <laughs> Uzanayım öyle soracağım mı?
Bir koltuk alabilir miyim arkadaş? <laughs> Nasıl ya?
Nasıl nasıl ya?
Olmaz aşkın.
Ben özel hayatımla ilgili konuşmuyorum. Bebeğim hayır.
Sana sevgilim var dedim mi? Aşk dedim yani, aşk illa bir kadın.
Ha daha ayıp bu söylediğin. <laughs> Bu daha ayıp.
Hayır, başka bir şey soruyorum.
Düşünsene sevgilim var ama mesela aşk, hayır aşk değil mi? Bu daha ayıp olurdu kız.
Ama bir saniye, aşk sadece yani yönelimin olan kişiye duyduğun bir his değil. Dünyada bir sürü şeye duyacağın aşk var ki sen tam bir aşk adamısın. Yapma kalbini çarpıntıran, çarpıntıran, bak nasıl sinirlendim kelime.
Evet magaziner baktım ben de, haklısın.
Evet, çok magaziner baktın.
Evet.
Kadın olarak sormuyorum.
Çok ani bir soru oldu.
Bir düşün bakayım. Bu arada ben de şeylere bakacağım.
Neylere?
Seninle ilgili haberlere sen bunu düşünürken. Aslında tabii televizyon ekranlarında dizilerde gördüğümüz oyuncuları, ben de dahilim bu cümlenin içinde, uzun süre ekranlarda görmediğimizde zannediyoruz ki o oyuncu hiçbir şey yapmıyor, çok büyük bir maddi sıkıntı içinde ve hani çok zor durumda. Çoğunlukla böyle şeyler oluyor ya da hani ne yapıyor? Dizi yapmıyor da ne yapıyor? Çünkü sanki oyunculuk sadece diziymiş gibi. Hani ben sosyal medya sayesinde kendi hayatımda neler yaptığımı daha güçlü şekilde bağırabiliyorum, anlatabiliyorum. Sen de takipçilerine mutlaka anlatıyorsundur ama buradan seni izleyen, aa evet ya Renan vardı ya, ne yapıyor acaba dedikleri yerde. En son hangi dizide seni gördüler, yeni proje var mı ve bu arada neler yapıyorsun?
Tabii o çok ilginç. O televizyon izleyen için de mesela en son Baba dizisine konuk oyuncu olarak gittik.
Hı hı.
3 bölüm diye gittik. Sezon sonuna kadar sürdü 8-9 bölüm.
Müthiş.
Çok da güzel bir karakter çıkar. Yani çıkarttığım şeyi ben de çok sevdim. Hatta sezon sonunda bitecek diye ya harcadık mı acaba, güzel tipti ya falan diyorum ama ya tabii ki öyle değil. Çünkü o oraya denk düşüyor da çıkıyor ama hani için gidiyor ya bazı karakterlere.
Tabii.
Aslında son iki karakter öyle oldu. Daha önce de yine İçimizden Biri diye bir komedi dizisi yaptık. Şimdi Baba dizisindeki İran asıllı bir uyuşturucu kaçakçısıydı. Kötü adam aslında, ters köşe. Onun için çok istekle kabul ettim. Çünkü hani böyle sevimli aile babası, iyi yürekli aile babası bir kıyafeti yerleşti üzerime.
Süper.
Çok sıkıldım ben bundan ama hani televizyonda da yapımcılar çok korkuyorlar.
Haklı.
Çünkü çok kısa sürede kabul ettirmek zorunda ya diziyi.
Tabii ki.
Eski Yeşilçam yapımcıları gibi. Yani diyor ki ben diyor 3 bölümde en geç kabul ettirmek zorundayım. Şimdi sen ters köşe seyirci seni böyle görüyor, ona alışma. Yapamam diyor, tehlikeye atamam. Yani kötü adam, kötü adam, iyi adam, iyi adam, yakışıklı, yakışıklı, güzel kadın, güzel kadın. Hadi bitti. Hop diyor. Şimdi böyle bir algı beni çok rahatsız ediyor.
Haklısın.
Ama dizide iş yani ticaret, anlatabiliyor muyum? Yani onun içine bir şey dedikleri zaman kızamıyorum da. Kızıyorum ama kızamıyorum. Onun için böyle bir ters köşe çok hoşuma gitti benim. Çıkanı da çok sevdim ben.
Oy.
Ondan önce de İçimizden Biri diye bir dizi vardı yine Ersoy Güler'in, daha önce de çalışmıştık Yeni Gelin'de Ersoy'la. Orada da Marmaris'te yaşayan İrlandalı bir papazı oynuyordum.
Bu da iyiymiş gerçekten.
Tabii şimdi onun için ben mesela saçlar kestaneye boyandı, sakallar kızıla boyandı. Sonra bir anda 2 ayda bitti, 6 bölümde bitti iş.
Ah.
Biz 2 sene sürer diyorduk. Hadi Marmaris'ten döndük ama tabii sakallar uzuyor. Beyaz sakallar artık, saçlar böyle acayip bir tip oldu. Onu kestik ama saçların rengi o arada Baba dizisi çıkınca saçları sakalları kuzguni siyah yaptık. Ben sürekli tipimle oynuyorum.
Oo. Tabii.
Bitince de her şeyi kestim. Çünkü şimdi film vardı mesela.
Hı hı.
Onu anlatırız. Şimdi Neşet Ertaş'ın hayatını anlatan film, Mustafa Uslu'nun yine yapımcılığında.
Hemen söyle, filmi de merak ettim. Hı hı.
Orada da sakalsız olmak gerekiyordu. Ben arka arkaya bir sene içerisinde 3 ayrı tiple, 1,5 sene, 3 ayrı tiple dolaştım.
Çeşitli. Evet.
Şimdi bir şey oluyor mesela. Biri diyor ki siz dizilerde görebileceğiz mi diyor. Diyorum ki ya şurada oynuyorum mesela. Aa evet diyor. Hayır, seyrettiğinin de farkında değil insanlar. Çünkü öyle akıyorlar gidiyorlar.
Ya.
Benim hoşuma da gidiyor. Yani şimdiye kadar oynadığım karakterlerin tiplerini yan yana koyduğum zaman çok farklı oluyor ve çok hoşuma gidiyor. Bu uğraş hoşuma gidiyor.
Güzel bu, bir show reel deniyor buna.
Evet, hoşuma gidiyor yani.
Hani güzel bir şey bu gerçekten. Peki projelerin var. Müthiş tabii. Öyle de güzel bir mesajla arkadaşlarımla paylaşmışsın ki bir sürü madde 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 daha ne diyeyim size, daha ne lazım yani.
<laughs> Ya estağfurullah.
Hakikaten böyle oldum. Hakikaten dedim Duygucuğum bize daha ne lazım ya. Adam daha ne yapsın? Bir dans etmiyor sahneye çıkıp.
Estağfurullah.
<laughs> Hemen onları böyle gözlüğümü de takıp. Ben de artık yakını görmüyorum arkadaşım. Kulübe hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Çok fena.
Ama çok yakışmış ama.
Ya sorma, çok fena.
Çok şeker olmuşum.
Gerçekten hiç görmüyorum.
Sınıfın çalışkan çocuğu gibisin Ceyda.
Felaket değil miyim?
Şuradan da bağlayalım mı?
Şöyle iki yanda.
<laughs>
Ya geçen gün ilk kez 45 yaşında telefonumun harflerinin Şeyini, puntosunu büyüttüm.
Büyüttün.
Çünkü asla görmüyorum. Ve şimdi punto büyütme yeri var. Büyüttüm. Yetmedi. Ve diyorum ki bu olmamalı böyle. Ve altında telefonun o acılı not vardı. Size yetmiyorsa falan bölümüne gidip daha da büyütebilirsiniz. <laughs> Ben böyleyim. Ağlayacağım. Nasıl olabilir diye demek ki.
Fakat bu akıllı telefonlar tadını kaçırdı.
Çok ayıp. Çok ayıp ya.
Terbiyesiz telefonlar artık.
Bayağı yüzleşmek zorunda kaldım. Çok kitap okumanın zararları diyeceğim ama ne yapalım, böyle bir şey.
Ama ne olacak, ben ilkokulda taktım gözlüğü. Hiç öyle yaşla ilgisi yok bunun.
Hayır, şeye, dengeye daha ikna değilim. Yakını göremiyorum ama uzağı çok iyi görüyorum. Uzun süre bunu takınca sen uzaksın aslında, ikisine birden bakınca bir baş ağrısı var.
Evet. Yakın gözlüğüne bana bakmaman gerekir aslında. Yani ya şöyle kullanacaksın ya da konuşacaksın, konuşacaksın, konuşurken takacaksın ya da daha küçük bir şey kullanacaksın ki takıp çıkartmak kolay olsun mesela.
Evet, yani şöyle yapacağım. Evet. Takacaksın. Evet.
Aklım.
Aynen, küçük bir şey takacağım. Şimdi 10 yıl önce oynadığın Aramızda Kalsın tek kişilik gösterim ve 2023 yenilenmiş versiyon.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yeni sürüm.
Ne yapıyorsun şimdi yeni sürümde?
Şimdi aramızda kalsın şöyle bir şeydi. Tam benim öyle bir geçer zamankiyle insanların bu kim ya diye sorguladığı bir dönemde öyle gökten zembille inmediğini, bilmem kaç yıldır aslında tiyatro ve müzik yaptığını anlatan ama o tanıdıkları Süleyman'la sahneye çıkıp konuşurken soyuna soyuna ceketini, kravatını çıkarta çıkarta oyunun sonunda Renan Bilek olarak kalan bir oyundu.
Evet, ne güzel işte.
Ve o arada hikayesini anlatıyordu.
Müthiş. Sen yazdın.
Evet, evet, evet. Ve o arada tüm işte yaşamındaki kesitlerden alıntılarla bir dünya görüşünü, bir hayat hikayesini anlatıyordu ve hiçbir şeyin gökten zembille inmediğini, bunların evet tabii ki yani bir tesadüf, bir dokunuş, bir ne diyorsan tevafuk adına ne diyorsan bir plan sonucu orada olduğunu ama bunun da altının boş olmadığını anlatan bir hikayesi vardı.
Şahane.
İşte nefesi üzerimde olan ya da dokunan ustalarımı da anarak kah müzikte kah oyunculukta bir Renan Bilek hikayesiydi. Yani hayatını ve dokunuşları anlatan. Tabii bu ilişkileri anlatırken o kadar hayata dair anekdotlar anlatıyorduk ki benim hayat hikayemi dinliyor gibi değildin. Zaten o çok anlamsız geliyor bana. Bakın şimdi size hayat hikayemi değil yani.
Tabii. Olmaz. Aynen.
Bana göre değil en azından.
Evet.
Dolayısıyla hep şey istiyordum yani aramızda kalsın 4,5-5 sezon devam etti o zaman. Ve çok turne yaptım ben o oyunla. Ama o 5 sene içerisinde oyun sürekli değişti, yenilendi. Çünkü oynayan dizi değişti, anlatılanlar değişti.
Tabii şimdi onu diyecektim. Aynen.
Yani tabii ki şimdi son hal bütün hepsini koymaya kalksam oyun 7,5 saat sürerdi.
Yaşanmışlıklar katıldı. Tabii.
Değişti de değişti. Şimdi aramızda kalsın ben hep şey gibi gördüm. Daha sonraki oyunlarımın da çünkü yine tek kişilik oyunlar yaptım. Daha sonra mesela Ömrüm diye Cem Karaca'nın hayatını anlatan yine tek kişilik ama canlı orkestralı bir iş yaptım. Yani Türkiye'de herhalde tek kişi ama arkada canlı orkestralı ilk iş muhtemelen benimdir.
Hı hı.
O da Cem abinin hayatını Cem abinin şarkılarıyla anlatıyordu. Sonra şey yaptım 50. yılında 70'ler diye yine o dönem. Sonra aranjman. Bunlar hep tek kişilikti, müzikliydi. Bunların hepsi aramızda kalsından çıktı aslında geliştire geliştire. Dolayısıyla aramızda kalsın.
Hı hı.
Benim seyirciyle buluştum.
Bana özel ve her an her şeyin içinden çıkabileceği bir oyun oldu.
Müthiş.
Bir de evet ya, bir de Ferhan abinin öğrencisiyiz ya.
Oyun parkın olmuş orası yani.
Biz de Ferhan şeylerle büyüdük.
Tabii.
Ustam benim Ferhan Şensoy.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin gani gani. Ve dolayısıyla hani evet ya, bu da bizim aramızda kalsın, benim özelim olsun dedim. Yeniden yine Ankara'da. Neden? Aramızda kalsın da ben ilk sahne Ankara'da koymuştum. Hatta başlayacağımız zaman o zamanki organizatör arkadaşım demişti ki Ankara'da başlayalım mı usta, ne dersin demişti. Dedim ki evet başlayalım, Ankara'da yapalım ilk oyunu ki oynayıp oynamayacağımıza karar verelim dedim. Çünkü Ankara seyircisi acayiptir, çok iyi bilirsin.
Çok, çok kıymetli.
Ya bir çıkarsın sahneye, sana çok kibarca şeyi anlatır yani. Boş ver, yapma.
Değil mi? Bir Ankara, bir İzmir severim ben.
İzmir ama daha eğlenceye yöneliktir. Yani İzmir mesela seni daha çok tolere eder.
İzmir hep seni böyle, evet. Hep bir sarar sarmalar.
Ankara kibar tokatlar.
Evet.
Ya der ki yapma.
Olmamış. Canım hadi.
Evet, çok nettir.
Hadi canım.
Dolayısıyla ben ilk orada yaparken dedim ki yani görelim. Aa, çok güzel feedback aldık. Çok güzel geri dönüşüm aldık. Ve de ki devam edelim. Şimdi yine aramızda kalsın 2023'ü bir terslik olmazsa Ekim gibi Ankara'da başlıyoruz. Yine bunu bir de Ekim Aralık'ta koyacağız.
Harika.
Çünkü Kasım'da da oraya yine Ankara'ya bir aranjmanlar gösterisi götüreceğiz.
Evet, şimdi onu soracağım. Aranjmanlar, müzikli gösterim. Buna devam ediyorsun.
Evet, bu benim son dönemde yaptığım, aslında en çok bunu yapıyordum son dönemde. Çünkü seyirciye de bir şey anlatmaktan ziyade kendimi müziğe çekerek, hani orada kendi mutluluğum, kendi rahatlığımla. O da şöyle bir hikaye. 61 yılında, 61-62 senelerinde ilk yabancı şarkılara Türkçe söz yazılıyor Türkiye'de Feci Ebcioğlu tarafından.
Evet.
Böyle başlayan bir süreç ve yabancı şarkılara söz yazılma hikayesine aranjman deniyor o dönemde.
Hı hı.
Bu hikaye aslında birçok şarkının biz Türkçe bildiğimiz şarkı aslında orijinali ya Fransızca, İngilizce, İtalyanca, İspanyolca, Rumca. Dolayısıyla onların hikayeleri kah bazen orijinallerini söylüyorum, bazen Türkçelerini söylüyorum, bazen ikisini birden karıştırarak söylüyorum ve hikayelerini anlatarak yani 2 saat civarında, 1,5-2 saat civarında bir şey.
Oh.
Gitarımla oturuyorum, bir klasik bir akustik gitarım var. Şarkısına göre alıyorum, mırıldanıyorum.
Ne de güzel gitar çalarsın.
Seyirci, çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok iyiydi.
Seyirciyle beraber çok mutluluk verici bir şey oluyor benim için.
Müthiş. Evet, diğerlerini hemen hızlıca sayacağım. Sonra bana sorunu soracağım. Onu bir düşün, bana soracağın soru hazırdır senin gerçi. Biraz çalışkan bir arkadaşımız kendisi. Yönetmenliğini yapmanı istedikleri 2 tane tiyatro oyunu var.
Evet.
Bunun üzerine düşünüyorsun. Almanya'da Almanca bir oyun hazırlığı içindesin.
Evet.
Bir de Sinema Oyuncuları Meslek Birliği bir oyun başkanlığını yapıyorsun. İlk kez ben de telif parası aldım hayatımda Binbir Gece için.
Evet, bir senedir. İşte.
Çok heyecan duydum buna.
O tamamen bir oyun çabasıyla olmuş bir şey. 12 senedir arkadaşlarımızın çabası.
Evet, çok önemli. Evet.
Tabii şimdi Avrupa'da yayınlanıyor olması artık dizilerimizin bizi çok kurtardı. Çünkü Latin Amerika, Balkanlar, Orta Doğu ve Arap ülkelerinde çok varız ama buralarda ya telif rejiminde sıkıntı var ya para toplamakta sıkıntı var.
Tabii. Tabii. Aynen.
Şimdi Avrupa'da oynadıkça dizilerimiz oradan alma ihtimali, şansımız arttı ve güzel paralar geliyor inşallah, onlarla uğraşıyoruz. Ama Bu tabii Türkiye ekonomisine bir katkı, ciddi anlamda yurt dışından gelen para.
Çok.
Bu da önemli ama tabii gönül ister ki artık kendi ülkemizde, yurt dışımızdan aldığımız telifi kendi ülkemizde de alabilelim, müzisyenler aldığı gibi.
Tabii. Telif haklarımız olsun. Keşke.
Bunlara çabamız ama alacağız. Yani çünkü bu bizim hakkımız, kanunen de, doğal olarak da, tabiat olarak da. Dolayısıyla bunu elbet alacağız. Çünkü ülkenin de imzaladığı anlaşmalar var yurt dışında.
Tabii.
Her şey zor olabilir ama olsun. Yani zoru başarmak kolaydır. İmkansız biraz zaman alır demiş usta.
Aynı fikirdeyim.
Yapacağız.
Kesinlikle.
Bu hani son zamanlarda niye heyecanlandın dedin ya, bak güzel. Mesela Almanya'da Emrah Elçiboğa ile bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. O orada yaşıyor. Bu sadece bir düşünce şu anda çünkü Emrah'ın fikriydi. Dolayısıyla açılımı da zamanı geldiği zaman o yapar. Ben çok didiktim ama bana heyecan verici olan şu oldu. Ben Almanca bilmiyorum. Hiç Almancam yok.
Evet, ona şaşırdım zaten.
Yok.
Bir şey söylemeyeyim, kendin söylersin diye bekledim.
Biraz Emrah ikna etti beni.
Nasıl?
Çünkü ben yıllarca yabancı şarkı da söylüyorum. Ben İngilizce, Fransızca biliyorum.
Evet. Evet.
İtalyanca, İspanyolca bilmiyorum.
Evet.
Ama kulak doluyor oyuncu olduğun için.
Tabii. Tabii.
Taklit yeteneğin. Bir de hani tabii Fransızca yakın olmasının avantajı var.
Şimdi onu söyleyecektim. Fransızca, İspanyolca ve İtalyanca'ya yakın.
Evet, çok hele İtalyanca.
Ama Almanca.
Almanca'da aslında linguistik zor. Yani babalar bir kelime öğretiyor.
Evet. Evet.
Didiklediğin zaman çok mantıklı.
Evet.
Ama onu haş tuştur, löştüt, fölöştü söyle. Ha bu ama işte ilk sorunum şey oldu.
Hele ki tiyatro deyince.
Emrah dedim, tirat var mı? Dedi ki abi tirat yok.
Evet. Ha, iyi.
Dedim yaparız. Şimdi şey hoşuma gidiyor.
Güzel, merak ettim.
Heyecan yani heyecan ama şey değil, aynı değil. Panik olmak hoşuma gidiyor. Ya benim hiç öyle bir şeyim yoktur.
Evet.
Çünkü ben öyle o tip heyecanlarım yoktur. Ben tadını çıkarmayı severim. Ama şimdi ezberleyebileceğim mi? Anlayabileceğim mi? Anlamını öğrendiğim her şeyin alttan kalkarım diye düşünüyorum. Yani tek şartım o. Anlamını bileyim ve biri beni çalıştırsın telaffuzu. Şimdi bu bana mesela çok heyecan veriyor bu saatten sonra.
Çok iyi. Mantıklı. Bana sorun var mı?
Bakın. Var. Aslında
Hazırım. <laughs>
çok muhtemelen cevabı geniş ama senin güzel toparlayabileceğini düşünüyorum.
Ha.
Seni tanıdığımdan beri bu enerjine hayranımdır.
Teşekkür ederim.
Daha dün yine şey yaptım ya.
Dedikodumu mu yaptın?
Hayır dedikodu, evet YouTube'la. <laughs> Bakındım seninle ilgili şeyler. Birkaç böyle sokakta abicim magazinci bile bir soru soruyor. Arkadaş onu alıp üniversitedeki şeye çeviriyorsun. Karşında nasıl herkes dimdik duruyor böyle bayağı sohbete güzel güzel anlamlı ifadeli bir sohbete çeviriyorsun. Hayran kaldım yine bir kere daha.
Teşekkür ederim.
Detayları herkes bilmeyebilir. Senin hayatını yakından tanıyanlar veya hayatını inceleyenler bilir. Çok kolay bir hayatın olmadı senin.
Hiç.
Dışarıdan ilgilenmeyen seyirciler bilmeyecektir. O araştırsınlar, öğrensinler. Her şey de ellerinin altında var.
Tabii.
Hazır konmasınlar ama çok ciddi acıları bir tecrübe basamağı haline dönüştürmüş bir insansın.
Evet.
Bütün bunlarda hiç hakikaten Az önceki sohbette beni iteklediğin haricinde düştüğün, ne oluyor ya, niye ya, niye ben ya da yeter daha dediğin an, düştüğün, moralin çöktüğü anlar olmadı mı?
Buyurun.
İlla ki olmuştur. Nasıl toparladın?
Çok.
Ne yani, nasıl bir sistemle çözdün kendini?
Çok oluyor. Başlarda çözemiyordum. Çok depresif oluyordum. Bir de o özgüvensizlik gibi bir şey getirmişti bende. Sonra psikologla aslında uzun terapiler, seanslar.
Profesyonel destekle.
Tabii tabii çok profesyonel, hala profesyonel destek. Tabii profesyonel destek aslında psikolojinin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu keşfedip artık sadece onun üstüne okumak, araştırmak, daha farklı bakış açılarıyla kendimi nasıl iyi ederim falan. Biraz daha bilimsel yaklaşmaya çalıştım çünkü çok duygusalım. Öyle yaklaşırsam bataklık gibi beni çekecek yani olan şeyler, yaşadıklarım, tutunma çabalarım, oldurma çabalarım. Yani hiç olmayacak bir şeyden bile oldurmaya çalışma hallerim hepimizin yaşadığı ama ben artık bunlara da halim kalmamıştı gerçekten. Psikoloğum çok yardımcı oldu. Mesela öz güvenimi sarsmıyor artık hiçbir şey. Onu kurtardım. Herkes yaşayabilir bunu. Bunu koydum cebime. O da yoktu. Sanki hep benim başıma geliyormuş gibiydi. O oldu, düzelenler. Şimdi zamanı azaltmak, daha az, bu işte sevgili Berrak Yurdakul'un dediği aslında psikoloğumun da hep dediği merkezinde kalma hali hani. Dur orada. Kalenler, yani bu mu senin merkezin? Ortada sen orada dur. Bir oradan bak, sakin ol. Ben hemen fırlıyorum. Hemen çıkıyorum merkezden yani. Gel diyorlar, koşuyorum gibi bir şey.
Bak bunların hepsine biz kısaca toplamını hayat diyoruz zaten.
Evet.
İşte bunların hepsinin toplamı hayat. Her şeyiyle hayat ama. Yani sadece gülmek değil ki, ağlamak da hayatın bir parçası. Kaldı ki gülerken de ağlarken de ikisi de gözyaşı dökebiliyorsun uçlarda.
Tamam ben, hele ben.
Birbirini tamamlayan bir şey.
Bana gözyaşı de. Ben hem mutlulukta garip bir şey öğretiyor tabii dediğin gibi hayat.
Aynen.
Yani bir yandan bir tutunma var.
Tabii.
Şurada bir yerde bir şey var tutunabildiği.
Uygulamak zor işte zaten.
Evet.
Aslında farkındalık denen kavram o. Uygularken farkına varmak.
Evet.
Yani çünkü birini anlatırken, boşta düşünürken hepsi tamam, harikayız.
Evet.
Ama başımız sıkıştığı zaman o farkındalıkla kendimizi toparlayıp uyarabiliyor muyuz? Ama bunu da zaten öğrenme sürecimiz var. Zaten bunu da biliyorsak burada ne işimiz var?
Haklısın. Bir tane kadraj paylaşmışsın arkadaşlarımla.
Ya evet, tabii ki.
Bir bakabilir miyiz? Çok merak ediyorum. Görmedim çünkü. Annem!
Bana dediler ki sizin çekiminiz olsun istiyoruz dediler. Ve dediler yani hakikaten bakmaktan zevk aldığınız böyle bir güzellik, bir aşk.
Bakmalara doyamadığınız.
Şu fotoğrafta iki tane aşk var abi. Ha, biri kızım, biri Beşiktaş.
Anladım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
O zaman bebeklerimden birinin zamanıdır.
Bu arada pardon şeyi söyleyeyim. Kızım Nisan Deniz 13 oldu.
Aşkım.
O da eski fotoğrafı yani düşün. Eski fotoğrafı yani. Daha Nisan'da doğdu ama denizde doğmadı.
Nisan'da mı doğdu? Kaç Nisan? Olsun.
Heh.
Kaç Nisan?
5 Nisan.
Aa, ben de 16 Nisan. Bayılırım Nisan çocuklarına.
Aynen. Nisan çünkü hani Nisan doğumlar bir kere çok bahar duyguludur.
Evet. Evet.
Onun için de Nisan bana bahardan daha çok bahar duygusu uyandıran bir isim. Onun için o Nisan önemliydi bizim için.
Tabii ki.
O zaman adada doğmuştu.
Çok güzel olsun hayat. Zaten sanatın önemli alanlarında şahane üretimler yapıyorsun. Çok kıymetli ardında eserler bence bırakıyorsun.
Estağfurullah.
Bu çok kıymetli.
Estağfurullah.
Elinin sana değdiği üstadlara böyle nefes aldırıyorsun aslında sana baktıkça. Çünkü bir emek önemlidir yani birinin birine kattığı emek.
Çok yaşa. Tabii, tabii.
Ardına dönüp baktığında aramızdan bile ayrılsalar bence hissediyorlar. Yaşasın ya, iyi ki değmişim bu adama demeleri bence kıymetli.
Vallahi iyi ki ben de çok şanslı hissediyorum kendimi.
Evet.
Yani iyi ki değmişler.
Evet.
Yani çünkü öyle bir şey ki Ceyda, yani şimdi hani program bitiyor, girmeyelim o konuya. Öyle isimlerle çalışmışım, öyle isimler ustam olmuş ki yani affedersin bir eşeği bağlasan toparlanırdı, kendine gelirdi yani.
Evet, çok kıymetli. Evet. Bazen eşekler toparlanmıyor arkadaşım.
Ha, yapma ya.
O yüzden iyi ki varsın.
Ya Allah razı olsun. <laughs> Sağ ol canım benim, çok mersi.
Şimdi sana bir sorum daha var.
Hadi bakalım, bu sefer erkek soruyor.
Evet efendim, ama bu sorunun cevabını seyircilerim sosyal medya hesabımızdan dinleyecek.
Hadi bakalım.
Ben sana çok teşekkür ediyorum geldiğin için. Bu program iyi ki olmuş, dostlarıma kavuşuyorum aslına bakarsan.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel oldu ya. Evet ya.
Ve böyle aslında evde sormak istediğim, belki birkaç ekstrası daha olurdu, yayında soramıyorum.
Daha açık olurdu dedim.
Evet, alana girmek istemiyorum yayın içinde en azından ama dost olarak gireriz birbirimizin alanlarına da, çok da sevgiyle karşılarız.
<laughs>
Bilirim çok zorlu zamanlarda yarenlik ettik, yol arkadaşlığı ettik.
Canım benim, mutlaka. Hakikaten ya. Eyvallah.
Bazen hayat böyle sevgili izleyenlerim, hayatın bir döneminde böyle kısa zamanlı dostluklarınız olur ama öyle bir dostluktur ki bu 10 yıl görüşmeyin, telefon açarsınız sanki dün yemeği yemişsiniz de evlere dağılmışsınız gibi bir ses karşılar sizi. Benim için hayattaki gerçek dostluklar öyle bir şey. Renan da onlardan biriydi. O yüzden bugün benim için çok kıymetli.
Çok teşekkür ederim canım benim.
İyi ki geldin arkadaşım. Ayağına taş değmesin. Sorunu sorup programı kapatıyorum. Bu küçük Renan düştü, kafasını kırdı. Ameliyatını oldu, dikişler atıldı, eve korkuyla geldi ve hayatla ilgili çok büyük korkuları var. Büyümüş Renan'dan bir şeyler duymaya ihtiyacı var. Ona neler söylemek isterdinin cevabı birazdan. Bambaşka sohbetlerde yine birlikte olacağız. Hayatın gülümseten anlarında hiç konuşulmamış duygusal yolculuklara birlikte çıkacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yıllar var görmemiştim eski dost Renan'ı. O kadar dolu ki bilgiyle, bu sebepten hep üretmenin peşinde. Biraz duvarları var artık. Çok mu kırmışlar diye düşündüm ona bakarken. Gülümsemesi hala çok içten. Yolun açık olsun eskilerden arkadaşım Renan. Sayfasının satırlarını şöyle tamamladı. Senin getirdiğin yerden hayata devam edelim. Hayat.